Evet, merhaba İkizler Burcu. Bu haftada yine tarot açılımınızda karşınızdayım. Bakalım neler bekliyormuş sevgili İkizler Burcu'nu. Şöyle açalım kartlarımızı. İkizler Burcu için nelerimiz var bu hafta? Hadi bakalım. O kadar sıcak ki. Vallahi beynim sulandı. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Ee, ay taşını koyuyorum ve oyuncağı koyuyorum. Arkadaşlar siz seçmişsinizdir. Ay taşıyla hemen başlayalım. Şimdi İkizler Burcu hemen söyleyeyim. Bir keskin giriş var burada. Bir e, konuşma var. Bu kötü bir konuşma mı? Değil. Güç sizin elinizde. Gücü elinize aldığınız bir konuşma var. Hemen işle başlayalım arkadaşlar. İş yerinde artık e, kozlar sizin elinize geçtiği bir e, döneme doğru giriyorsunuz. Para akışınız mevcut ve istediğiniz kariyer ilerlemesi, maaş vesaire gibi bir şeyler olacak ama dikkat edin, arkanızdan kuyunuzu kazanlar da yok değil. E, hiç işi olmayan arkadaşlar için istediğiniz işe bu hafta kavuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Güzel para akışı da olacak arkadaşlar. E, gayet iyi ama dediğim gibi burada da kafanızı kurcalayan şeyler olabilir ya da e, arkanızdan gene hani o işi kapmak için sizin yerinize bir takım kumpaslar, dolaplar dönebilir. Bunlara dikkat etmek gerekir. E, ama istediğiniz gibi bir iş, hatta istediğinizin ötesinde bir iş bulma potansiyeliniz çok yüksek. Ee, bunun dışında arkadaşlar para anlamında hafta ortası güzel bir para girişi görünüyor size. Çok iyi. Ee, bunun dışında aşk hayatınızla ilgili ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Keskin konuşmalara dikkat edin deriz. Keskin konuşmalardan uzak durun. Çünkü hafta ortası e, sevdiğiniz insanla güzel vakit geçirmek, güzel şeyler olacak. Bu hafta hani e, gayet güzel, romantik, duygusal vesaire. Ben bu haftayı açıkçası e, romantik bir hafta olarak gördüm. Tek bir şey var arkadaşlar. E, ağzınıza dikkat edin. Tamam mı? Yani diliniz keskin, hani e, kalp kırmamaya dikkat edin derim arkadaşlar. E, barışma olabilir. Bunu söyleyeyim size. Hani ayrılmışlar için söylüyorum. Bir barışma olabilir. E, Bir sevgilisi olmayanlar için de yine bir e, teklif gelebilir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi dilimize dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar e, bu hafta için. Şimdi aşk hayatımızı söyledim. İşi söyledim. E, parayı da söyledim arkadaşlar. Yani aslında güzel bir hafta. Gerçekten bu haftanın konusu duygusallık bence sizin için. Fakat e, bir parça mantık ve e, dilden, hani o keskin konuşmalardan, e, ben bilirimcilikten uzak durmanız gerektiğini düşünüyorum. Sıkıntılı bir sonucun sona ermesi, kaostan sonra gelen refah ve iyileşmek. Zaten kartlarda son derece iyi çıktı arkadaşlar. Çözüm dediğim gibi. Her şey gayet güzel arkadaşlar. Sıkıntılarınızın bir çözümüne kavuşması, sevdiğinizle güzel vakit geçirme. Ee, yani bu hafta böyle mutlu geçecek sizin için. Dediğim gibi iş kariyeri anlamında da gayet iyi. Fakat dilinize de hakim olun. Bir, ikincisi arkanızdan ufak tefek işler çevrilebilir. Bunlara da dikkat edin diyorum arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi diğer desteğe geçelim. Oh, Allah'ım çok aşırı sıcak olduğu için. Hmm. Arkadaşlar ne oluyor ya? Allah Allah. Arkadaşlar çok enteresan değil mi? Ya hafta başında aşırı mutlusunuz, hafta ortası depresifsiniz, hafta sonu ayva yiyorsunuz gibi bir şey bu yani. Ne oluyor yahu? Bir dakika durun, ne oluyor? Ne, ne, nasıl bir şeydir bu yahu böyle? Şimdi arkadaşlar hafta başına gerçekten iş anlamından başlayalım. Çok mutlu ve e, e, hani böyle gerçekten istediğiniz dört dörtlük bir şeyle geliyorsunuz. Yani hani iş yerinde istediğiniz şey oluyor, terfi mi istiyorsunuz oluyor, yeni bir iş mi arıyorsunuz, o her şeyin oldu. Yani gerçekten tamamına erdiğiniz bir hafta. Fakat hafta ortasında nedense böyle bir haber alacakmışsınız gibi görünüyor. Ee, şimdi, şimdi bu kart başka bir grupta daha çıkmıştı ama şimdi böyle bir şunun yanında da çıkınca insan hani artık şey hani bir uyarı gibi değil bu. Daha çok sanki bu hafta ortasında bir haber alınacak ve bu haberin doğrultusunda bir üzüntü yaşayacakmışsınız gibi geliyor. Yani o ya da şöyle söyleyebiliriz iş için arkadaşlar. Kriz olabilir arkadaşlar. İş yerinizde her şey bir anda böyle güzel giderken bir anda böyle bir kriz yaşanabilir ve bu krizin sonunda arkadaşlar işinizden olabilirsiniz. Dikkat edin. E, ya da istemediğiniz şeyler yaşayabilirsiniz iş yerinizde. Ya da bir iş bulmuşsunuzdur diyelim.
Dediğim gibi yine e, bu işle ilgili son dakika bir kriz ya da işte son dakika işin iptali, yerinize bir başkasının alınması gibi bir şeyle böyle bir üzüntüye kapılabilirsiniz arkadaşlar. Para anlamında bakın haftaya paralı giriyorsunuz. Yanlış yatırım kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Bununla ilgili sizi uyarıyorum. Yanlış yatırım yapmayın. Çünkü e, yanlış yatırım yaparsanız paranızı kaybedersiniz arkadaşlar. Spekülasyondan uzak duracak işler yapın. Garantici olun bu hafta için arkadaşlar. Gelelim aşk hayatına. Ee, şimdi ilişkisi olanlar için gayet güzel. Tamam, bu artık benim için bitti bu iş ya. Ben hayatımın aşkıyla işte evliyim ya da işte ya da ne bileyim hani bebek mi yapalım? Yani böyle her şey böyle çok mükemmelken bir anda gene arkadaşlar hiç ummadığımız bir anda bir haber mi desem, bir kavga mı desem, yani bir şekilde burada beklenmedik bir durum söz konusu arkadaşlar. Ama bu sakın şöyle algılamayın şimdi. Zaten tarotun amacı şudur. E, bu olacak değil. Bu zaten hayatta hiçbir şey şu birisinin sana söylediği olacak diye bir şey yok. Sen bunu yapabilirsin. Böyle bir duruma düşebilirsin. Dikkat et diyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani ne olabilir? İlişkinizin bir anda bozulmasına ne sebep olur? Diliniz sebep olur. Yapılan bir harekete karşı aşırı tepki sebep olabilir. Bakın mesela ben biraz önce çok agresifleştim. Çünkü hava aşırı sıcak ve insanda böyle bir etki yaratıyor gerçekten. Ha, böyle şeyler yaparsanız sonu pek iyi olmaz. Dikkatli olun arkadaşlar. Ayrılığa kadar hani bu hafta gidebilecek potansiyel var. Ee, sevgilisi olmayanlar için de şunu söyleyeyim. Bir tanışma vesaire falan varsa doğru kişi olmayabilir arkadaşlar. Çok net söyleyebilirim burada. Doğru kişi olmayabilir. O yüzden e, şey yapmayın. E, bu hafta pek tanışmalar falan yapmayın derim arkadaşlar. E, barışma yapacaklar için de yine bu hafta barışmayı pek uygun bulmadım açıkçası arkadaşlar. E, çünkü barışırsınız ve tekrar ya kavga edersiniz ya da tekrar terk edilirsiniz gibi böyle bir tuhaf e, bir şey çıkmış. Yani özetle gerekirse arkadaşlar hafta başı iyisiniz. Fakat hafta ortası ve sonuna doğru hareketlerinizi kontrol etmeli, dengede kalmalısınız arkadaşlar. İş, para, kariyer ve aşk hayatınızda yeni tanışmalara girmeyin. Barışmalara en azından bu hafta için yapmayın. Erteleyin, deyin ki ya haftaya konuşalım mı, çok yoğunum falan diyebilirsiniz. Bu bir haftayı atlatmanızı öneririm. Gerçek aşk yüreğini ortaya koymak, bir şeyi kalpten ve candan istemek. Ee, güzel bir mesaj verdi kart bize. İnşallah bu hafta e, ya bu haftayı ben size şöyle tavsiye edeyim arkadaşlar. Kendinizle e, özellikle hafta ortası itibariyle biraz kendinizle kalın, sakin kalın. E, Kendinizi düşüneceğiniz hani bir hafta olsun arkadaşlar. Sakinlikte olacağınız bir hafta olsun. Özlem özlemek çıktı. Çok da romantik çıktı. Ee, yani o kadar acayip ki şimdi yani bir anda mutlulukla gireceğiniz bir haftanın orta ve sonu kötü bitebilir arkadaşlar. Yani şimdi kartlar böyle çıktı, yalan mı söyleyeyim? Ee, evet, özlem duyabilirsiniz barışmak için ama burada daha çok bakın bu iki kart da biraz duygusal, biraz değil, tamamen duygusal kartlar olduğu için e, ne kadar özlemiş olsanız da arkadaşlar bu sadece benim size küçücük bir tavsiyemdir. Bu haftayı e, ya bu hafta biraz işim var, bu hafta rahatsızım falan diyerek geçiştirin arkadaşlar. E, barışma falan bu hafta yapmayın derim arkadaşlar. Eğer ayrıysanız e, yeni tanışmalarda yapmayın arkadaşlar, tamam mı? Yani e, romantizm <laughs> anlamında böyle söyleyeceğim. E, biraz hani hafta ortası ve sonuna doğru sıkıntılı görünüyor. Hayırlı haberleriniz olsun arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum.